Evet sevgili izleyiciler, Allah'ın rahmeti, bereketi, huzuru, güzelliği ve hidayeti hepimizin ve hepinizin üzerine olsun inşallah. Yepyeni ve güzel bir sohbet videosuyla daha karşınızdayız. Yepyeni ve güzel bir sohbet videomuza daha hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz efendim. Bugün sizlerle birlikte Galatasaray'ın gündemini özel olarak değerlendireceğiz, yorumlayacağız ve son durumunu Galatasaray'ımızın konuşacağız. Galatasaray futbol takımımız Trendyol 2024-2025 sezonunun son oynadığı mücadelede 28. hafta mücadelesinde açılış maçında kendi evinde Onva Antalyaspor'u yine Victor Osimhen'in 3 golüyle damga vurduğu, ilk kez Galatasaray formasıyla hat-trick yaptığı ve Alvaro Morata'nın da gol attığı mücadelede Galatasaray Rams Park'ta Onva Antalyaspor'u <clears throat> 4-0 mağlup ederek milli araya moralli girdi. Bakıldığı zaman Galatasaray'da işler yolunda gidiyor. Galatasaray'da yüzler gülüyor. Özellikle Alanya galibiyeti ve Antalya galibiyetleri üst üste gelen iki galibiyet ve milli araya moralli bir şekilde gitmenin vermiş olduğu mutluluk var. Ve tabii ki de milli araya giderken Fenerbahçe'nin de Samsunspor maçındaki Fenerbahçeliler tarafından beklenmeyen ama çok da sürpriz olmayan bir Samsunspor maçı puan kaybı var. Bakıldığı zaman gerçekten işler yolunda gidiyor diyebiliriz Galatasaray'ın. Fenerbahçe ile puan farkı Galatasaray'ın 9, Galatasaray 70, Galatasaray 71 puanla, Fenerbahçe ise 62 puanla. Aradaki puan farkı Galatasaray ile Fenerbahçe arasındaki puan farkı 9 ve 9 puanlık puan farkıyla Galatasaray liderliğini sürdürüyor ve şampiyonluğa emin adımlarla ilerliyor diyebiliriz. Milli aradan sonra çok kritik ve önemli bir Beşiktaş derbisi var ki Beşiktaş'ta son haftalarda çok kötü gidiyor. Özellikle son iki maçını Gaziantep Futbol Kulübü'ne karşı kendi evinde 10 kişi kalan Gaziantep Futbol Kulübü'ne karşı kendi evinde 2-1 mağlup oldu. 1-0 öndeyken 2-1 mağlup oldu. Ardından Tümosan Konyaspor deplasmanında ise sevgili izleyiciler 9 kişi kalan Tümosan Konyaspor'a da 1-0 mağlup oldu. Yani rakibimizin moralleri oldukça bozuk. Rakibimizin morali bozuk Beşiktaş'ın. Ama Galatasaray'ın da tam tersi morali ve motivasyonu yerinde bir şekilde milli araya girdi. Bakıldığı zaman bu milli aranın hangi takıma daha iyi geleceğini, hangi takımın milli aradan daha iyi döneceğini tabii ki de Beşiktaş Galatasaray derbisinde göreceğiz. Ama bizler adına bu mücadele adına dezavantaj. Bu mücadeleyi deplasmanda oynayacağız. Ateşli bir Beşiktaş taraftarı olacak ve bununla birlikte itici bir güç olacaktır. Beşiktaş kötü günlerden geçiyor diyebiliriz. Özellikle son oynadığı iki mücadelede alınan Kötü mağlubiyetler Beşiktaş camiasını üzmüş durumda, taraftarını üzmüş durumda. Galatasaray'da da bir kenetlenme var. Özellikle Alanya galibiyeti ve Antalya galibiyetleriyle beraber takımda yüzler gülüyor. Oyuncular artık şampiyonluğa biraz daha inanmaya başladı diyebiliriz. Tabii ki de şunu da söyleyebiliriz. Antalyaspor'un direnciyle Beşiktaş'ın Galatasaray'a karşı olan direnci bir olmayacak. Yani Antalyaspor Galatasaray'ın ayarında olmayan bir takım. Yani bizim ayarımızda olmayan, bize böyle terslik yaratabilecek, yani bize zorluk yaşatabilecek bir takım değil. Yani Antalyaspor maçında alınan galibiyet bizleri yanıltmasın, bizleri daha da alevlendirsin ve bu futbolu, yani tamam zaten bizim beklentimiz Antalyaspor maçında kendi evimizde oynayacağımız mücadelede mücadeleyi kazanmak, iyi bir futbol oynayarak kazanmaktı. Galatasaray bunu başardı. Bakıldığı zaman diğer tarafta da Beşiktaş sezonun ilk mücadelesinde biliyorsunuz 2-1 Beşiktaş'ı mağlup etmiştik. Kendi evimizde oynadığımız Rams Park'taki mücadelede Davinson Sanchez ve Victor Osimhen'in atmış olduğu gollerle. Bakıldığı zaman Beşiktaş tabii ki de Galatasaray'dan, hani bu kelimeleri kullanmak ne kadar doğru ama bilmiyorum ama bunu söylemem lazım. 2-1'in intikamını almak isteyecektir doğal olarak kendi evinde oynadığı için ve taraftarının da desteğini alarak. Ama bu tabii ki de kolay bir galibiyet olmayacaktır. Çünkü Galatasaray'da iki mücadeleyi kazanmış bir şekilde, son mücadelesini kazanmış bir şekilde İnönü'ye gidecek, Tüpraş Stadyumuna gidecek ve oradan da alacağı bir beraberlik ya da galibiyet Galatasaray'ın şampiyonluk adına en önemli adımlardan bir tanesini atmış olacak. Fenerbahçe'de Bodrum deplasmanına gidiyor. Bodrum Fenerbahçe'nin ayarında olmayan nispeten ligimizin zayıf takımlarından bir tanesi ama son mücadelelerde oynadığı futbol ve kalesinde gol görmemesi ve bu mücadeleyi de kendi evinde, yani Muğla'da, Bodrum'da oynayacak olması tabii ki de Bodrumspor adına avantaj ama rakip de Fenerbahçe. Bakalım neler yapacak bilmiyoruz. Yani Fenerbahçe milli aradan nasıl dönecek? Galatasaray milli aradan nasıl dönecek? Milli ara Galatasaray'a yarayacak mı? Galatasaray daha da mı morallenecek? Yoksa Galatasaray'da düşüşe mi geçecek? Tabii ki de bunları kestirebilmek çok zor ama şu bir gerçek ki Fenerbahçe adına şampiyonluk artık iyiden iyiye zora girmeye başladı. Çünkü neden? Bakıldığı zaman ikili averaj Galatasaray'ın elinde. Yani Kadıköy'de 3-1 Fenerbahçe'yi mağlup ettik ve Bakıldığı zaman kendi evimizde de berabere kaldık. 0-0 berabere kaldık. 2 gol averajla yani 3-1'lik bir averaj, yani 3-1 ilk mücadeleyi 3-1 kazandığımız için artı 2 averajımız var. İkili averajda da Fenerbahçe'ye karşı üstünlüğümüz var. İkili averajı da hesap ettiğimiz zaman ona da artı 1 puan eklediğimiz zaman 10 puan var ama Fenerbahçe'nin bir maçı eksik. Yani bir maç fazlasıyla Galatasaray Fenerbahçe'nin 9 puan önünde yer alıyor. Bakalım neler olacak göreceğiz. Tabii ki de Osimhen bu sezona damga vuran isimlerden bir tanesi. Hem saha içindeki muhteşem oyunu, bitmek bilmeyen enerjisi, performansı ve hırsı, bunun yanında karakteri, dürüst bir insan olması, sevecen bir insan olması ve bununla birlikte taraftarı kırmaması, bütün camiaya birlik mesajları vermesi, oyuncuları onure etmesi, yani Antalyaspor maçında asist yapan Barış Alper Yılmaz'ı, Yunus Akgün'ü, Alvaro Morata'yı onure etmesi, çocukları formasını hediye etmesi, ardından yani her yönüyle Osimhen gerçekten Galatasaray adına muhteşem bir transfer olduğunu bizlere bir kez daha gösteriyor. Zaten bir adamın değeri neden 100 milyon olsun? Yani eğer bu adam değersiz bir futbolcu olsaydı, yani böyle çok değeri olmayan, bilinmeyen, böyle yıldız isim olmayan bir isim olsaydı Victor Osimhen, yani böyle yıldız bir isim olarak lanse edilmeseydi zaten piyasa değeri 100 milyon olarak Galatasaray gelmezdi. Tamam, 75 milyon euroya düştü. 25 milyon euro piyasa değeri düştü ama bu adamın piyasa değeri 75 milyon euro. Yani kolay bir rakam değil. Tabii ki de Galatasaray camiası, taraftarı Osimhen'in Galatasaray'da kalmasını istiyor. Ben de istiyorum. Taraftar olarak hepimiz istiyoruz. Taraftarlar ister. Bu bizim hakkımız. Yani taraftar olarak iyi bir futbolcu izlemek, kaliteli yıldız bir golcü izlemek her taraftarın, bu sadece Galatasaray için geçerli değil. Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzonspor, Samsunspor, Göztepe, Eyüpspor, diğer Süper Lig takımlarının da kendi takımlarında kaliteli yıldız golcüleri izlemek, özellikle forvet anlamında izlemek en büyük hayalidir ve hakkıdır. O yüzden dolayı Galatasaray taraftarına bu konuda haksız bulmuyorum. Elbette ki doğal bir şey ama futbolun da bir gerçeği var. Acımasız bir gerçeği var futbol iklimimizin. Galatasaray'ın 75 milyon euro para verebilecek bir bütçesi veya bir kapasitesinin ben olduğunu düşünmüyorum. Yani böyle bir parayı vermek gerçekten kolay bir iş değil. Yani sponsorlar bulunacak, Galatasaray şampiyon olacak, Şampiyonlar Ligi'ne kalacak, forma gelirleri, stat gelirleri, bilet gelirleri. Tamam, yani bir 15 milyon euro olsaydı, 20 milyon euro olsaydı belki olabilirdi ama 75 milyon eurodan bahsediyoruz. Yani kolay bir rakam değil Osimhen'in rakamı ve bu oyuncu çok büyük takımlar istiyor. İşte İngiltere Premier Lig takımlarından Manchester United ve Arsenal, ardından İspanya La Liga'dan Barcelona gibi dev kulüplerin radarında olan bir oyuncu Victor Osimhen. O yüzden dolayı kalma ihtimali, gitme ihtimali kalma ihtimalinden daha fazla. Yani gitme ihtimali daha yüksek olan bir oyuncu. Ama bunları düşünmenin zamanı ve yeri olmadığını düşünüyorum. Sadece biz şu anda Osimhen'in Galatasaray'da olmasının tadını çıkaralım. Osimhen'in golleriyle coşalım ve coşmaya da devam edelim. Yani Osimhen'in gideceğini düşünmeyelim. Ben de şimdiden Osimhen'in gideceğini düşünmek, bunun için üzülmek gerçekten bizlere katkı sağlamaz. Bizler şu anda Osimhen'e destek olmamız lazım. Taraftar olarak Osimhen'i bağrımıza basmamız lazım ki zaten Galatasaray taraftarı bunu yapıyor. Saha içerisinde Osimhen'e olan sevgisini çıktıktan sonra Osimhen'e üçlü çektirerek Osimhen buraya, Osimhen buraya üçlü çektir tayfaya diye hep dile getiriyor Galatasaray taraftarı. Ama bizler Osimhen gidecek diye üzülmememiz lazım. Osimhen'in şu an itibariyle Galatasaray'da olduğu için tadını ve keyfini çıkarmamız lazım. Attığı golleri izleyerek mutlu olmamız lazım. Böyle bir oyuncuyu izlediğimiz için şanslı olduğumuzu, şanslı bir Galatasaray taraftarı olduğumuzu bilmemiz lazım diye düşünüyorum. Benim Osimhen hakkındaki görüşlerim bu şekilde. Zaten yaptıkları ortada. Ligimizin yeni gol kralı oldu. 20 gole ulaştı ve zirvenin sahibi artık tek başına Osimhen oldu diyebiliriz. Bu hafta Piontek de penaltı kaçırdı ve gol atamadı. Aynı şekilde En-Nesyri de gol atamadı. O yüzden dolayı zirvenin yeni sahibi Victor Osimhen oldu gol krallığında. Ama zaten Victor Osimhen'in şunu da söyleyelim. Gol krallığı umrunda değil. Yani hep açıklamalarında şunu söylüyor. Ben Galatasaray'da şampiyonluk yaşamak istiyorum. Galatasaray'da 5. yıldızı takmak istiyorum. Benim için gol kralı olmak önemli değil diyor Osimhen. Yani Osimhen'in önemsediği tek bir şey var. O da Galatasaray'ın başarılı olması ve Galatasaray'ın 5. yıldızı takarak 25. şampiyonluğa ulaşması. O yüzden dolayı devre arasında gelen Astronomik teklifler de vardı Osimhen ama Osimhen özellikle sezon sonuna kadar kalacağını net bir şekilde, net bir dille ifade etti ve sözünü de tuttu, sözünü de yerine getirdi ve sezon sonuna kadar devam edecek. Ama zaten kendisi de şöyle bir açıklama yaptı. Nisan ayından sonra kararımı vereceğim dedi. Nasıl bir karar olur bilmiyorum. Yani bunun için gerçekten hani Osimhen çılgınlığı diyebileceğimiz bir çılgınlık Galatasaray'ın elbette ki yapmasını istiyoruz taraftar olarak. Yani böyle bir oyuncuyu gelecek sene izlememek bizlere büyük bir ızdırap ve acı bırakır. Bunu kabul ediyorum ama yani onun için daha bir 2 aylık süreç daha var. Yani daha Mart ayındayız. Nisan ve Mayıs ayında oynanacak lig maçları var. O yüzden dolayı daha hiçbir şey bitmedi ve Osimhen Galatasaray'ımıza yoluna devam ediyor şu an itibariyle diyelim. Ve videomuzu tamamlayalım. Bu videomuzda sizlerle birlikte Galatasaray'daki son gelişmeleri, futbol gündemini, Galatasaray'daki futbol gündemini özel olarak değerlendirmiş olduk. Hatırlatmalarımızı yaparak tamamlayalım. Bu video yarın Osman Burak Çelik adlı 3. yeni YouTube kanalında olacak. Diğer bir hatırlatmamda bugün Ay Yıldızı milli takımımız İtalyan teknik direktörümüz Vincenzo Montella yönetiminde Galatasaray'ın stadında olan Rams Park Stadyumunda saat 20'de büyük bir ihtimal TRT1 ekranlarından yayınlanır diye düşünüyoruz, tahmin ediyoruz. TRT1 ekranlarından yayınlanması beklenen ve planlanan UEFA Uluslar Ligi A Ligi'ne çıkabilmek adına çok önemli ve kritik bir mücadele olan UEFA Uluslar Ligi Playoff turu ilk mücadelesinde Macaristan'ı konuk edeceğiz. Mücadele bu akşam saat 20'de başlayacak ve az önce de belirttiğim gibi büyük bir ihtimalle TRT1 ekranlarından mücadele canlı olarak yayınlanacak. Bu mücadeleyi izlemeyi sakın unutmayın. Milli takımımıza da bu mücadelede canı gönülden ve yürekten başarılar diliyoruz. Haydi bizim çocuklar diyoruz ve inşallah Macaristan deplasmanına avantajlı gitmeyi umut ve ümit ediyoruz. Bu mübarek Ramazan ayında ve bu mübarek Perşembe gecesi hürmetine diyelim. Akşamı hürmetine diyelim ve bununla birlikte videomuzu tamamlayalım. Böyle güzel ve özel Galatasaray'ımızın futbol gündemine özel 2025 yılı değerlendirme sohbet videolarının Osman Burak Çelik adlı 3. yeni YouTube kanalımda devamının gelmesi için Osman Burak Çelik adlı 3. yeni YouTube kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Bildirimlerinizi açarak her videomuzdan anında haberdar olmayı sakın ama sakın unutmayın. Yepyeni ve güzel Galatasaray futbol takımımızın futbol gündemine özel 2025 yılı özel değerlendirme sohbet videolarıyla daha karşınızda olabilmek ümidiyle şimdilik kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bizlere de asla ve asla EKPSS 2025 2026 atamaları için şimdiden dua etmeyi unutmayın. Diyorum, bu videoyu yarından itibaren sizler de izleyebilir. Galatasaray'ımızın lig performansını ve namağlup serisini Değerlendirebilirsiniz diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hayırlı günler ve hayırlı haftalar diliyorum. Güzel bir hafta ve güzel bir perşembe günü siz değerli izleyenlerimizin olsun inşallah diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın sevgili izleyiciler. Hoşça kalın.